Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sıradaki konumuz T C P. T C P nedir? T C P nerelerde kullanılır? Bunu anlatacağım ben sıradaki şimdiki videomuzda. T C P, Transmission Control Protocol olarak İngilizce anlamını görüyoruz. Bağlantılı ve güvenilir bir iletişim sağlar. Buradaki bağlantı mantıksal bir bağlantıdır. Bu iki bilgisayarın iletişim kuralları için anlaşmaları demektir. Yani arkadaşlar, bağlantılı dediğimizde kablolu bir bağlantı görüyoruz burada. T C P'nin kullanım alanları. T C P yerel ağlarda kullanılıyor ve geniş alan ağlarında kullanılıyor ve bunlar için geliştirilmiş bir, e, teknolojidir. Standart olarak routable yani yönlendirilebilir olan T C P protokolü özellikle internet ve intranet ortamlarında kullanılır. Yerel ağları görüyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi internet ve intranet ortamlarında kullandığında açıklayan bir fotoğraf. Peki arkadaşlar, bu T C P'nin özellikleri nelerdir? En önemli özelliklerinden biri hata düzeltme olanağı çok yüksek bir, e, teknolojidir. Alt ağlara bağlanma teknolojisine sahiptir. Belli bir sahibi olmaması en önemli avantajlarından biri ve minimum veri kullanımı da bir özelliğidir. T C P'nin hizmetleri nelerdir arkadaşlar? T C P servisi soketlerle sağlanıyor. Tüm T C P noktadan noktaya, noktaya ve full duplex bağlantıya sahiptir. Port numarası verinin makineden makinede nereye gideceğini belirler. Arkadaşlar, port numarası gördüğünüz gibi buradan buraya, yani gördüğünüz gibi gideceği yeri belirliyor. Sorularımız bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere.